Siz de okuma hızınızdan şikayetçiyseniz şimdi gelecek olan konuğumu dikkatli dinlemenizi tavsiye ediyorum. Hızlı okuma eğitimcisi Tuğrul Türkkan geliyor. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Böyle hızlı okuma dediniz, beni can damarımdan vurdunuz çünkü <laughs> hep istediğim bir şey bu. Ee, ama hani bu hızlı okumak, hız, anlamak, anlayarak tabii ki okumak kolay bir şey mi?
Aslında kolay. Yani belirli bir teknikle yapıldığında bir taraftan kolay, bir taraftan zor. Mesela on parmak örneğini verelim. Aslında temelde çok basit bir tekniğe dayanır ama öte taraftan da belirli bir egzersiz yapmanız lazım.
Hı hı.
Hızlı okumanın mantığı da benzer.
Hı hı. Egzersizle beraber diyorsunuz.
Egzersizle gelişebilen bir çalışma.
Peki hani e, bunda zeka ne kadar ön plana çıkıyor? Yani teknik her şeyi kotarabiliyor mu yoksa zeka?
Hı hı. Yok, zeka, entelektüel birikim hiç önemli değil. Yani aslında nasıl belirli bir yüzme becerisi ya da araba kullanma becerisi herkes tarafından geliştirilebilir.
Hı hı.
Hızlı okuma da öyle. Belirli bir egzersizle, pratikle, disiplinli bir çalışmayla uygulanıyor.
Hı hı. Nasıl bir egzersiz bu peki? Nedir bu teknik?
Şimdi aslında temelde okuma becerisini geliştiren yöntemleri iki parçaya ayırırız. Biri hızlı okuma tekniği dediğimiz gözle beyin arasındaki bir koordinasyonu geliştirmeye yönelik bir yöntem.
Hı hı.
Mesela biraz önce on parmak örneğini verdim. On parmağı öğrenen bir kişi temelde ne yapar?
Hı hı.
Beyni bir şekilde parmaklarını daha etkili bir şekilde koordine eder.
Hı hı.
Ya da araba kullanmayı öğrenirken temelde ne yaparsınız? Ayaklarınız, elleriniz ve gözleriniz etkili bir şekilde beyin tarafından koordine edilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hızlı okumanın mantığında da gözün bir şekilde beyne verileri daha doğru ve etkili bir şekilde iletmesi var.
Hı hı.
Ee, temel mantığı buna dayanıyor. Birinci mantığı göz kaslarını geliştirip o verilerin beyne daha çabuk iletilmesiyle alakalı.
Hı hı.
İkinci mantığı da normalde biz gözümüz sürekli satır üzerinde kayıyor sanıyoruz ama aslında kaymaz. Göz dururken okur. Anlık duraklamalar yapar satır üzerinde. Aynı bir fotoğraf makinesi gibi devamlı sürekli o kelimeleri çeker ve beyne yollar.
Hı.
Normalde okuma şeklimiz yüzünden e, tek kelime tek kelime okuyoruz. Yöntemin temelinde de gözün bir kelimeye değil de bir bakışta ikili üçlü kelime gruplarına odaklanarak onları beyne yollaması e, yatıyor. Onu zaten öğrendiğinizde de okuma hızı gelişiyor.
Şimdi mesela bilgisayarda hazır siz getirmişsiniz böyle.
Hı hı.
Böyle şimdi anlatınca çok tabii <laughs> hani algılanamayabiliyor.
<laughs> Evet.
Yani tekniği görerek aslında değerlendirmek, anlamak daha mümkün herhalde.
Tabii.
Bilgisayarda getirmişsiniz. Hani bu tekniği biraz da gösterelim istiyorum izleyicilerimize ben.
Olur tabii, güzel olur.
Hani nasıl bir şey yapıyorsunuz, ne yapıyorsunuz da insanlara bunu aşılıyorsunuz?
Aslında bilgisayarı göstermeden önce hızlı okumanın biraz ortaya çıkışıyla bağlantı kurabiliriz.
Evet, tamam.
Ee, çok alakasız bir şekilde hızlı okuma ilk İkinci Dünya Savaşı'nda ortaya çıkıyor. Ee, temel mantık da şu: İngiliz pilotlarının bir şekilde algı becerisini geliştirerek Alman uçaklarını, düşman uçaklarını daha çabuk algılamasına dayanıyor. O dönemde bir takistoskop denilen bir alet geliştirilmiş. Aletin mantığı biraz şu anki tepegöz ya da projeksiyon cihazını andırıyor. Subayın elinde bir mouse gibi bir tıklaç var. Ona bastı mı alet ekranı bir görüntü yansıtıyor.
Hı hı.
Mesela bir Alman uçağı resmi.
Hı hı.
Fakat o görüntü ekranda sadece saniyenin kırkta biri, ellide biri süre gibi çok kısa bir süre belirip kayboluyor.
Anladım.
Başta soruyorlar subaylara, ne gördün diyorlar. Bir şey oradan geçtim diyorlar. Farkına varamıyorlar bir şeyin geçtiğini. Düzenli egzersizler yapıyorlar iki üç hafta. Daha sonra bakılıyor ki yavaş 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 ne kadar hızlı olsa da o görüntüler, resimler net bir şekilde algılanmaya başlıyor.
Hı hı.
Savaş bitiyor. Tekniği Amerika'ya getiriyorlar. Ya diyorlar bunu biz pratik bir konuya uygulayalım. Oraya bir savaş uçağı resmi koymayalım, bir kelime koyalım. Gözde o kelimeleri beyne daha çabuk aktarsın ve neticesinde kişi hızlı okusun. İşte ilk hızlı okumanın çıkışı bu mantığa dayanıyor. Mesela bilgis- <laughs> Şöyle aslında bin dokuz yüz seksenlerden beri yapılan bir çalışma.
Öyle de niye Türkiye'ye bu kadar <laughs> geç geldi diye sorarım o zaman ben. <laughs> Hı hı.
Ee, evet çok yaygın değilmiş.
Yaygın değil.
Özellikle şu son sekiz on yılda e, iletişim teknolojisinin gelişmesiyle çok yaygınlaşmaya başladı.
Hı hı.
Çünkü P C, e-mail, e, bilgi çağı dediğimiz çağ son dönemde çok şey oldu. Düşünün bir yönetici on sene önce iki üç faks okurken veya on beş yirmi faks okurken günde ortalama yüz elli iki yüz e-mail ile uğraşmak zorunda kalıyor. E, sınavlarda öğrenciler e, çok daha hızlı ve etkili bir şekilde soruları okuyup cevaplama.
Ya.
O yüzden son sekiz on senede çok daha ihtiyacı arttı.
Hı hı. Evet, yani bende de böyle bir ihtiyaç var. Ben şimdi yavaş okuyan bir insanım. Yani hani herkes de işe yarıyor mu? Yani
Yarıyor. Dediğim gibi hani yüzmeyi nasıl kimse öğrenememesi mümkün değil. Temelde basit bir mantığa dayandığı için o pratiklerle alışkanlık yerleşiyor.
ne kadar gelişebiliyor yani hızım?
Şöyle söyleyeyim, ortalama bir okuyucu dakikada yüz yetmiş yüz seksen kelime hızlı okur.
Hı hı.
Kriterimiz dakikada okuma, kelime, okunan kelime sayısıdır. Bunu yaklaşık olarak on beş saatlik bir çalışmayla iki ile üç kat arasında bir e, seviyeye ulaştırabiliyorsunuz.
Hı hı.
E düşünün, o da iki saatte okuduğunuz bir herhangi bir metni, bir kitap olsun, bir yazı olsun, bir kırk elli dakikada okuyabilmek demek ve daha da iyi anlayarak.
Aa. Evet.
Asıl o da önemli.
Daha çok kitap okumak demek bu, yaşasın o zaman.
<laughs>
Ben istiyorum ki bir gösterin bakalım nasıl bir teknik yapıyorsunuz, çalışıyorsunuz.
Şimdi temelde şöyle bir mantığa dayanıyor.
Siz, siz isterseniz oradan sanki belki hani şöyle ben de bakayım daha bir rahat çalışırız gibi.
Daha rahat olur. Bakın mesela bu takistoskopu o zaman koca aletlerken şimdi küçük bir yazılım haline getirebiliyoruz. Ekranda olur.
Şöyle oynatayım mı şimdi? Tamam.
Ekranda şuraya odaklanalım. Bir kelime çıkacak.
Tamam. Kamera net görebiliyor musun?
Gördünüz mü?
Gördüm, P ile başlayan bir şey gördüm.
<laughs> Padişah çıktı.
<laughs>
Neyse yazmayalım.
Tamam. Seminer.
Seminer güzel. Bu saniyenin yaklaşık kırkta bir süresinde flash geliyor.
Geliyor. Evet. Teksen.
seksen.
Şimdi şöyle, vay, kazandım galiba. <laughs> Hani tam olarak algılanabiliyor mu? Ben izleyicilerimize göstereyim. Şurada bir, bir an, bir kelime çıkıyor ee, ve hani onu okumaya çalışıyorsunuz ama bu belirli bir hızda çıkıyor galiba.
Tabii, tabii. Yaklaşık saniyenin kırkta bir sürede kelimeler flashlanıyor.
Hı hı.
Mesela biraz daha zorlaştıralım. Bunu kolay yaptınız. Bakalım bunu nasıl yapacaksınız.
Veda ediyor gibi bir şey.
Güzel.
Ofisimin yanında gibi bir şey.
Yüzde.
Ee, <laughs> iyi, iyi edilmedi.
İflas edilmedi.
Ortadan çıkmış gibi bir şey. Araba.
Arabadan mesela bakın göz otomatik bir kelimeye odaklanıyor.
Ha. Ha, onu soracağım şimdi, yaptığımız hata ne okurken?
İşte bu çalış... Hı.
Yani ben hani bakarken mesela nerede hata yapıyorum?
Ya, yaptığınız şey şu. Göz beyin tarafından otomatik olarak tek bir kelimeye yönlendiriliyor. Birine bakıyorsunuz kelimelerden.
Evet.
Halbuki burada evet düzenli egzersizle aslında göz birden fazla kelimeyi aynı anda kapıp algılayıp okuyabilme şansına sahip.
Tam ortaya bakıyorum galiba. Hı hı.
Bu çalışma temelde öğrettiği de o. Bir şekilde egzersiz yapa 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 gözün kelime gruplarına odaklanıp onları bir alışkanlık haline getirmesi.
Hmm.
İkinci mantığı da tabii o verinin beyne daha çabuk ulaşmasını sağlamak.
Anladım. Yani ben oradaki bütün kelimeleri şöyle yapıyorum. Ortadakini görüyorum ve diğerlerini biraz tahminle hani benzetmeye çalışıyorum.
Evet, bakmıyorsunuz aslında.
Bakmıyorum. Tabii hiç bakmıyorum.
Ama nasıl kelimeye bakarken bir harfe bakmıyorsunuz?
Doğru.
Aslında kelime de harflerden oluşuyor.
Hı hı.
Kelimeye bir bütün olarak bakıyorsunuz. Onun gibi.
Hı hı.
Aslında bir kelimeye değil o üçlü ya da dörtlü kelime gruplarına odaklanmak lazım. O da yapa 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 edinilen bir alışkanlık.
Anladım. Hı hı.
Mesela bunu okumaya nasıl uyguluyoruz? Bu da temelde şöyle bir mantığa dayanıyor.
Evet.
Şuradan gölgeleme egzersizini açalım. Mesela bir tane metin.
Hı hı.
Normalde normal bir okuyucu yaklaşık olarak şöyle okur.
Evet.
Şuradaki.
Tek tek şimdi okunuyor.
Tek tek okuyorsunuz. Göz tek tek kelimeleri beyne sırasıyla yolluyor.
Ha, evet, aynen.
Beyin de onları sürekli anlamlandırıyor.
İnsanların çoğu bebek olarak.
Ha, şimdi bizim yapmamız gereken ne?
Aynen evet, doğru böyle.
Bizim yapmamız gereken bir şekilde kelime grupları halinde beynin algılamasını sağlamak ve biraz daha onu ritimli yapmak belirli bir egzersizle.
Ha. Kameradan inşallah algılanabiliyordur. Hani biz burada <laughs> görüyoruz ama. Ha, tamam.
Bakın.
Hem gruplar halinde gidiyor.
Gruplar halinde gösteriyor. Kişiler de eğitimlerde bunu takip ediyorlar. Düzenli bir şekilde takip.
Bu kadar hızlı takip eden var mı?
Bu aslında basit bir seviye. Yani e, anlayarak yapılabilecek yaklaşık dakikada dört yüz kelime hızda bir seviye. Bunu yapa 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 nasıl bisiklete binen bir kişi hafif önce seleden tutulup destek olur kendi dengede durana kadar. Bu programda kılavuzluk ediyor beyne. Daha sonra o alışkanlık haline gelmeye başlıyor ve bir yerden sonra otomatikleşiyor. Temelde çalışmanın aslında temel mantığı budur. Hep mesela yüz metrecilere şu söylenir. Eğer hızlı koşmak istiyorsanız bir adı, bacağınızı açabildiğiniz kadar geniş açın.
Hı hı.
İki, çekebileceğiniz kadar çabuk çekin.
Hı.
Hızlı okumada basit.
Göz algınızı da ona göre hızlı.
Evet, blok ve hızlı algılama.
Peki, şimdi ben kendimden hep yola çıkarak hani örnekleri size veriyorum. Kitap okuduğum zaman başlıyorum. Hızlı okumaya başladığım zaman anlamıyorum hiçbir şey. Dolayısıyla yani bu hani nasıl olacak? Hızlı okumaya başladığım zaman anlayabilecek miyiz?
Şöyle düşünün. Şimdi mesela okuma hızı nasıl geliştirilebilir? Çok basit mantıkla. Ya dediğim gibi o kelime datasını beyne daha çabuk ileteceksiniz. Bu da belirli bir fiziksel gelişimle sağlanan bir şey.
Hı hı.
Bir bacak kası, kol kasını geliştirmek gibi.
İki, bloklar halinde okumaya alışkanlık haline getireceksiniz. E şimdi siz normal okurken bu ikisini de yapmıyorken nasıl hızlı okuyorsunuz?
Ki okuyamıyorum işte.
Hayır ama hızlı okuyorum dediniz. O nasıl oluyor?
<laughs> Anlamıyorum işte, bilmiyorum. <laughs> Atlıyorum muhtemelen.
Atlıyorsunuz. Bazı kelimeleri seçiyorsunuz aradan. E tabii kelimeleri atlayınca da anlam kaybolabiliyor.
Hı hı.
İşte hep hızlı okumayı insanlar bir göz gezdirme tekniği olarak algılar.
Hı hı.
Bir göz gezdirme tekniğiyle kar- karıştırır. Halbuki buradaki mantık hiç öyle değil.
Hı hı.
Her yerini atlamadan ama daha doğru bir teknikle okumak. Yani aslında siz normalde hızlı okumuyorsunuz, atlıyorsunuz.